Merhabalar arkadaşlar. Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. A Y T Coğrafya Kampı ile beraberiz. Bu videomuzda beşeri sistemlerde ülkelerin uyguladıkları nüfus politikalarını ele alacağız. Şimdi gençler, ülkelerin nüfus miktarları, nüfus artış hızları, nüfuslarının özellikleri, değil mi? Hepsi birbirinden farklıdır dünyada. Nüfus miktarı üzerinde geçmişten günümüze kadar birçok sebep etken olmuş. Mesela tarihi nedenlerden tutun ki günümüzde gelişmişlik düzeyleri de nüfusun artış hızları üzerinde, miktarları üzerinde belirleyici bir rol oynamış mı? Oynamış ve halen de oynamaya devam ediyor. Şimdi birçok ülke sahip olduğu nüfus üzerinde kendi toplum şartlarına, kendi hedeflerine ve ekonomik düzeylerine göre yeni yeni politikalar geliştirmektedirler. Nüfusun miktarına ve niteliğine yönelik alınabilecek bütün önlemlerin tümüne biz ne diyoruz gençler? Nüfus politikası ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz değil mi? Nüfus politikası dediğimiz olayımız bu. Şimdi çok uzun seneler öncesinde nüfus politikaları uygulayan ülkelerde genellikle sebep şu olmuş. Ya salgın hastalıklar ya da savaşlardan dolayı nüfusun ne yapması? Azalması. Günümüzde böyle mi? Değil. Günümüzde ekonomik özelliklerine göre politikalar değişiyor. Mesela sanayisi çok gelişmiş ülkeler ama yaşlı nüfus fazla, genç nüfus yok. Diyor ki artırmamız gerekiyor nüfusu. Diğer taraftan baktığımız zaman genç nüfus çok fazla, doğumlar fazla ama sanayi imkanları o kadar iyi değil, gelişmişlik düzeyi iyi değil. Bu sefer bu ülkede diyor ki benim diyor nüfus hemen diyor ne yapmam gerekiyor, doğumları azaltmam gerekiyor diyor. İşte nüfus politikaları böyle değişiyor. Dünyada üç tane ülkelerin üç tane farklı nüfus politikası var. Şimdi bunları ele alacağız. Burada daha çok biliyorsunuz ki ülke düzeyleri, hangi ülkenin hangi gruba girdiği çok önemli. Gençler, nüfus politikalarından birincisi nüfus artış hızını azaltmaya çalışan ülkeler. Buradaki ülkelerin en büyük sorunu doğum oranlarının çok yüksek olması. Ama ekonomik anlamda da bir o kadar doğumla beraber gelen nüfusu, değil mi, karşılayamamak. Bu çok önemli. Mesela kim? Çin. Mesela kim? Hindistan, Endonezya, Nijerya, Bangladeş, değil mi? Ondan sonra mesela kimi sayabiliriz? Malezya. Bunlar nüfusu çok fazla olan ülkeler ve doğumlar çok fazla olduğu için de nüfus artış hızını azaltıcı bir politika ne yapıyorlar gençler? İzliyorlar. İkinci grup ülkemize baktığımız zaman bu ülkelerse nüfus artış hızını yükseltmek için bir takım politikalar ne yapıyor? İzliyor. Bunlar genellikle gelişmiş Avrupa ülkeleri olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü doğum oranları buralarda çok düşük. Yaşlı nüfus gittikçe nasıl? Fazla ve artıyor. Çalışma çağında yani sanayim var, imkanım var ama çalışma çağında genç bir nüfus ne yapamıyorum gençler? Bulamıyorum. Fransa, İngiltere, Almanya, Kanada, Norveç, Rusya, Japonya, sonra Norveç deyin, İsviçre deyin, İngiltere deyin. Yani bunların hepsini buralara eklemek mümkün mü? Mümkün.
Üçüncü grupsa gençler niteliği ve niceliği korumak. Yani diyor ki ne artıracağım diyor nüfusu ben, ne de diyor azaltacağım. Ben diyor nüfusumun kalitesini artırmak için politikaları izleyeceğim. Mesela diyor sağlık şartları diyor iyi olsun. Eğitim şartları iyi olsun. Mesela diyor okulları bitirdiler diyor, mezun oldular, iş imkanları diyor bulabilsin. Bu yüzden bu yönelik politikaları izleyen ülkelerdir genellikle. Bunlar da bunların başında Arjantin, Mısır ve Meksika. Özellikle de gençler, bu da Güney Afrika Cumhuriyeti, kısalttım. Özellikle Meksika'ya ve Arjantin'e çok dikkat edelim. Şu an bu politika içerisinde en popüler iki ülke budur. Yıldızımı koydum. Gençler, şimdi Çin Birleşmiş Milletler tarafından madalya ile ödüllendirilmiş. Tamam. Ne diye madalya ile ödüllendirilmiş? Çünkü bin dokuz yüz yetmiş dört ve öncesinde adam diyordu ki üretim önemli, savunma önemli, güç diyordu, nüfustur diyordu. Bu yüzden de nüfusu bayağı bir artırıcı bir politikanın içerisine girmiş. Sonra bir anda dokuz yüz milyon falan civarı bir nüfus ulaşıyor. Sonra nüfus artışı ülke ekonomisini çok olumsuz yönde etkilediği için Çin, bakın buraya çok önemli bu, tek çocuk politikası ne yapıyor? Belirliyor. Zaten bir paragrafta tek çocuk politikası gördüğün zaman yapıştır, Çin'dir burası. Bu uygulamaya bağlı olarak Çin'de nüfus artış hızı önemli bir ölçüde ne yaptı? Düştü. Şimdi Çin'in tek çocuk politikasında iş gücüne duyulan ihtiyaç dolayısıyla kırsal kesimde büyük bir tepki oluştu. Çünkü burada diyor ki ilk çocuğun mesela kız olursa ikinci bir çocuğa izin veriyorsun. Ama ilk çocuğun erkek olduktan sonra ikinci çocuğa izin ne yapmıyor? Vermiyor. Fakat iki bin on beşte Çin bu politikadan otomatikman ne yapmak zorunda kaldı? Vazgeçti. Bunun üzerinde çok az da olsa bir kıpırdanma var. Nüfus artışı hızı önceki döneme göre bir tık daha ne yaptı? Artmaya devam etti, değil mi? Fakat nüfus politikaları üzerinde ülkenin gelişmişlikleri dışında dini yaklaşımlar da çok önemli. Mesela Birleşmiş Milletler Mısır'ın başkenti Kahire'de bir nüfus ve kalkınma konferansı düzenledi. Buraya Suudi Arabistan başta olmak üzere birçok Müslüman ülke katılmadı. Çünkü doğumların azaltılmasına karşı çıktılar. Sonra Vatikan, kim bu? Katoliklerin merkezi değil mi? Vatikan'da diyor ki kürtaj, doğum kontrol yöntemleri doğru değildir diyor. Bu da yani savunmadığını ee, bu politikayı anlattı, benimsedi. Bu tutumlar bazı ülkelerin politikalarını bu çerçevede ne yapmıştır? Kesinlikle etkilemiştir diyebiliriz. Şimdi birkaç tane ülkeyi alacağız. Bunlar e, kazanımlarda, M E B'in kazanımlarında var. Birinci ülkemiz Endonezya. Nüfusu çok fazla olan bir Güneydoğu Asya ülkesi değil mi? Üzerinden e, ekvator geçiyor biliyorsunuz. Bu yönleriyle tropikal sahada hep daha önce dokuzuncu sınıfta falan da bunları zaten görmüştünüz. Şimdi gençler Endonezya'ya baktığımız zaman şimdi çok sayıda ada. Bir ada ülkesi, aynı Japonya gibi, tamam mı? Fakat ülke nüfusu miktarı bakımındansa iki yüz yirmi yılında iki yüz yetmiş üç milyon civarı bir nüfus var. Çin, Hindistan ve A B D'den sonra dünyada dördüncü sırada.
Dünyanın en kalabalık dördüncü ülkesi. Fakat bu adamın nüfusunun büyük bir bölümü ki oran yüzde altmış yedi Java, Madura, Bali ve Lombok adalarında yaşıyorlar. Yani birçok adadan oluşuyor ama nüfusun yüzde altmış yedisi sadece dört tane adada toplanmış. Bu yüzden Endonezya'daki nüfus politikalarından birincisi gençler ülkeye nüfusu dağıtmak. Bu amaçla müthiş bir göç programı belirliyor. Diyor ki nüfusun bir kısmını diyor yerleşmelerin diyor yüzde altmış yedisini topladığı adalardan yerleşmelerin olmadığı adalara gönderelim diyor. Fakat gelişmişlik düzeyi tabi burada boşuna mı nüfus toplanmış? Hayır. Gelişmişlik düzeyi bu adaların daha iyi. E düşünsene sen hani kırsal bir alandan İstanbul'a geliyorsun, imkanlar çok diye. Ama İstanbul'dan sana şimdi diyorlar ki git kırsal imk- imkanı kısıtlı olan kırsal alanlara git diyorlar. Buradaki politika da aynı. Bu yüzden de ne yapmıyorlar? Gençler gitmiyorlar. Bu yüzden çok fazla bir başarılı bir politika olarak bahsedemeyiz bundan. İkinci politikası ise gençler artış hızını azaltmak. Nüfusun büyük bir kısmı Müslüman. Doğru mu? Bu yüzden nüfus artışını azaltmaya yönelik bir politika içerisine girdiği zaman diğer Müslüman ülkeler gibi başarısız olacağı düşünülüyor. Fakat bu adam gerçekten çok iyi bir derecede başarı sağlıyor. Bakın yetmişte binde yirmi beşmiş artış hızı. iki bin yılında binde on dörde, iki bin on beşte binde on ikiye ne yapıyor? Düşürüyor. Bu yüzden yaptığı başarılı uygulamalardan dolayı Endonezya'daki nüfus politikası bütün İslam dünyasındaki en başarılı politika kabul ediliyor. Bak bu gelebilir paragraflarda. E, dolayısıyla da Birleşmiş Milletler tarafından da e, ön plana çıkarılmış, ödüllendirilmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Gelelim Hindistan'a. Şimdi Hindistan dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi Çin'den sonra. Fakat e, bilim adamlarına göre bu hızla devam ederse yirmi beş yıl içerisinde Çin'in nüfusunu geçeceği söyleniyor. Yaklaşık bir milyar üç yüz yetmiş dokuz milyon bir nüfusu sahip. Doğru mu? Şimdi baktığımız zaman ee, kendi nüfusu da bir milyar üç yüz yirmi dört milyon. Çin'in nüfusu üç yüz yetmiş dokuz milyon bir milyar. Yani aralarında çok az bir ne kalmış? Pay kalmış. Bakın yirmi yıl içerisinde Çin'in nüfusunu geçeceğine kesin gözüyle bakıyorlar. Şimdi Çin'de, e, Hindistan'da politikaların, azaltıcı politikaların tutmamasının sebebi etnik, farklı etnik grupların ne yapması? Yer alması. Özellikle e, Hindistan'a baktığın zaman yirmi beş tane federe eyaletten oluşuyor. yedi tane birlik toprağın, toprağından oluşan. Eskiden tarihte de hatırlayın kast sistemi değil mi? Yani adam e, belli gruplara ne yapılmış? Ayrılmış. Gruplar arasında şey yok, geçiş yok. Bu yüzden bu gruplar mesela farklı, farklı etnik gruplar dini gruplar olarak da adlandırılıyor. Bu yüzden de bu politikalara uysun diye mesela Dinin önde gelen insanlarını ne yapıyorlar? Ön plana çıkarıyorlar. Mesela Müslümanların sayısı da fazla, Hristiyanlar da fazla, Budistler de fazla. Ama politika tutmuyor. Mesela Müslümanları ikna ediyorlar, Hristiyanlar karşı çıkıyor. Ondan sonra diğerini ikna ediyorlar. Bu sefer Budistler diyor ki biz politikaya uymayız. Ortak bir paydada buluşamadıkları için de nüfusu bir türlü ne yapamıyorlar? Durduramıyorlar. Artış hızı dünyada en fazla ülkelerin başında ne yapıyor şu an? Geliyor. Şimdi burada Japonya'nın politikasına baktığımız zaman gençler, şimdi Japonya uygulanan nüfus politikaları bakımından birçok politika değiştirmiş bir ülke. Tamam mı? Şimdi bunlardan birincisi göç. Japonya'da uygulanan politikalardan bir tanesi göç. Ne yapıyor? Bu adamın şöyle bir özelliği var, tamam mı? Sıkı bir göçmen politikası uyguluyor. Yani bu adam ülkeye öyle dışarıdan herkesi almıyor. Ancak Japonlarla falan evlenenler olursa ancak onları nüfusuna ne yapıyorlar? Kabul ediyorlar. Bu yüzden amacı ırkı ne yapmak gençler? Korumak ve türdeş, yani aynı ırktan insanlar. Türdeş bir e, topluluk oluşturma görüşü ön planda. Japonya'nın nüfusunu üç dönemde inceleyebiliriz. Mesela bu birinci dönemde en büyük özellik, tamam mı? Şimdi bu on dokuzuncu yüzyılın tamamında ve yirminci yüzyılın başlarını kapsayan bir dönem. Şimdi aileler çok çocuklu olması konusunda teşvik ediliyor. Çünkü biliniyor ki nüfus demek güç demek, tamam mı? Bu politikayı ön plana atıyorlar ve artırıcı bir politika izliyorlar. Birinci dönem tamamen böyle geçiyor. Artış hızı binde onun üzerine ne yapıyor? Çıkıyor. İkinci dönem gençler, İkinci Dünya Savaşı'nda hızlı bir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz Hiroşima, Nagasaki, adam iki tane atom bombası yedi. Nüfusu savaşlarla bayağı bir azaldı. Hızlı bir ekonomik kalkınmanın içerisine girdi. Dünyanın şu an en büyük üç süper gücünden bir tanesi kabul ediliyor. Fakat bunun için ne yapmaya gerek var? Nüfusu artırmaya gerek var, değil mi? Bu yüzden teknolojik imkanlar, sağlık hizmetlerini ne yapıyor? İyileştiriyor. Doğum oranları gittikçe ne yapıyor? Artıyor. Fakat ölüm oranları ne yapıyor? Sağlık şartları iyileştiği için azalıyor. Ortalama yaşam süresi ne yapıyor? Uzuyor. Şu an günümüzde e, ortalama ömrün en fazla olduğu, yaşlı nüfusun en fazla olduğu oransal olarak ülkelerin başında ne yapıyor? Geliyor. Böylece bir anda bu artışla beraber binde yirmiye kadar nüfus ne yapıyor gençler? Çıkıyor. Bak binde yirmi oranında ne yapıyor? Artıyor. Sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda diyor ki artık diyor bu nüfus diyor çok fazla oldu diyor. bin dokuz yüz elliden sonra hızı, artış hızını ne yapmaya? Azaltmaya yönelik bir politikanın içerisine ne yapıyor? Giriyor. Hatta seksenli yıllarda tekrar binde onun altına ne yapıyor gençler? Düşüyor. Başarılı olmuş mu? Olmuş.
Sonra üçüncü dönemde ise doksanlı yıllara gelindiğinde ise şimdi nüfus artış hızı iyice düşüyor. Fakat nüfus gittikçe ne yapıyor gençler? Yaşlanıyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Evlilikleri teşvik eden, çocuk sahibi olan ailelere çocuk yetiştirme konusunda danışmanlık hizmeti veren, ki buna Angel Plan deniliyor. Tamam, bak bunu da unutma. Yıldız koyuyorum. Gelebilir Japonya ile ilgili. Doğum oranlarını artırmaya çalıştı son politikada. Çünkü nüfus gittikçe yaşlanıyor. Ülke ekonomik olarak dünyanın en büyük ülkelerinden bir tanesi. Sanayi ve imkanlar var ama çalışacak şey yok. Fakat ne yaptıysa nüfus artışındaki düşüşe bir türlü engel ne yapamıyor? Olamıyor. Şu an öngörü şu. Bizim politikaya da çok benziyor bu. İleride göreceğiz. Günümüzde yüz yirmi sekiz milyona yakın bir nüfusu var. iki bin elli yılında yüz on milyona, iki bin yüz yılında da bu hızla devam ederse seksen beş milyona nüfusun gerileyeceğinden bahsediyorlar. Çünkü doğumlarla bir türlü nüfusu ne yapamıyor? Tazeleyemiyor. Bundan dolayı uzun vadede nüfusu gittikçe azalacak ülkelerin başında ne yapıyor gençler? Geliyor. Evet, Japonya'ya baktığımız zaman şimdi bu tabii Japonya'da baktığımızda değil mi? Sosyoekonomik sorunlar diyor ya. E tabii iş imkanı var ama çalışacak insan yok. Gelişmişlik düzeyi var ama nüfus var mı? Genç nüfus yok. Bu da hakikaten yaşlı nüfusun artması ülkeyi sosyoekonomik yönden ne yapacak? Etkileyecek. Rusya'ya geldiğimiz zaman gençler, şimdi Rusya yüz ölçüm bakımından dünyanın en büyüğü, değil mi? Nüfus bakımından da dünyada dokuzuncu sırada. Önceden dağılmadan önce bayağı bir nüfusu vardı. Tabii ülke farklı bir rejime geçince, birçok ülke bağımsızlığını ilan edince nüfusu biraz ne yaptı? Geriledi. Şimdi e, nüfus politikalarında bayağı bir değişkenlik var. Özellikle bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında birçok insan yaşamını yitirmiş. Bunun birinci sebebi Birinci Dünya Savaşı, bir de bin dokuz yüz on yedide meydana gelen Sovyet devrimi. Çok da e, kanlı bir devrim olmuş. Birçok insan hayatını ne yapmıştı? Yitirmişti. Şimdi nüfus Rusya'da savaşın ardından, tamam mı? İkinci Dünya Savaşı'nın ardından artış hızını artırmak istiyor. Tamam mı? Şimdi çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda bayağı bir ne yapıyor? E, nüfus artış hızı iyice az. Nüfusu bayağı bir ne yaptı? Azaldı. Şimdi artırmak için savaştan sonra politika izliyor. Çünkü diyor ki üretim, üretim için diyor nüfus gerekli. Diyor ki savunma, savunma için insan gücüne ne var diyor? İhtiyaç var diyor. Bu yüzden politikaları iyice ne yapıyor? Artırıcı yöne çeviriyor. Doğumları artırıcı. Ve ne yapıyor? Teşvik ediyor, tamam mı? Fakat Rusya'da şehirleşme oldukça iyi mi? İyi. Kadınların çalışma hayatındaki yeri oldukça fazla mı? Fazla. Bu yüzden nüfus artış hızı bir türlü tutmuyor ve gittikçe nüfus ne yapmaya başlıyor? Azalmaya ne yapıyor? Başlıyor.
Şimdi baktı ki doğumlarla, tamam bak doğumlarla e, bunu e, artıramıyor. Politikalar çok başarılı olamıyor. Teşvikler başlıyor bu sefer. İşte burada yazıyor ama tam bu rakamları sormazlar size ama şöyle teşvik olduğunu görün diye söylüyorum. Şimdi doğum sonrası ilk on sekiz ay boyunca verilen devlet desteği iki katına çıkarmışlar. Tek çocuklu ailelere bin beş yüz ruble, iki, iki çocuklu ailelere üç bin ruble. Bak bunların hepsi teşvik, tamam mı? Sonra diyor ki doğum yapan annenin maaşının yüzde kırkından fazlası on sekiz ay boyunca devlet tarafından diyor karşılanacak diyor. Evlatlık edinen ailelere maddi destek verilecek. Hatta bak on bin Amerikan doları kredi verilecek gibi. Bir kıpırdanma oluyor. Nüfus biraz ne yapıyor? Kıpırdanıyor. Ama istediği düzeye gelebiliyor mu? Gelmiyor. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musunuz Rusya? Madem diyor ben diyor doğumlarla diyor nüfusu artıramıyorum diyor. Otomatikman diyor ben diyor ölümleri diyor azaltacağım diyor. İki şey üzerinde duruyor. Bunlardan birincisi paragraflarda gelir. Trafik kazası. Mesela YouTube'da falan izlerseniz kazaların çoğu şeydedir, Rusya'dandır. Çünkü kamera takma zorunluluğu getiriyorlar. İkincisi ise gençler trafik kazasından sonra, tamam mı? Alkol. Ülkede alkolle ilgili mücadele belli bir saatten sonra ülkede alkol satışı durduruluyor. Çünkü diyor ki trafik kazalarından çok ölüm var ve bunların çoğu da alkollü araç kullanma. Bu yüzden de gençler politikaları tamamen doğumlarla olmayınca ölümleri azaltayım diye de uygulamaya başlıyor. Mesela burada amaç bu etkinlikte ülkelerin yerini görmek. Mesela Japonya artış hızını artırıyor. Artış hızını azaltan kim? Hindistan. Kanada ne yapar? Artış hızını ne yapar? Artırır değil mi? O zaman Kanada'yı buraya almam gerekiyor. Nijerya nüfusu çok fazlaydı. Nijerya nüfusu ne yapar? Azaltıcı bir politika izler. İtalya bir Avrupa ülkesi, artırıcı bir politika izliyor. Finlandiya bir Avrupa ülkesi değil mi? Finlandiya bir artırıcı politika, politika izliyor. Malezya, hemen altındaki Afganistan, bunlar geri kalmış ülkeler, nüfus çok fazla, azaltmak istiyorlar. Sonra Almanya bir Avrupa ülkesi, artırıcı bir politikaya giriyor. Sudansa Afrika'da geri kalmış, nüfusu fazla bir ülke. Bu adamın da amacı nüfusu ne yapmak? Doğumları azaltmak diyebiliriz. Şimdi diyor ki gelişmişlik düzeyleri göz önünde bulundurulursa yukarıdaki ülkelerden hangilerinin nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalar uygulanması beklenir? Yani artıracak. Genellikle kimler artırıyordu gençler? Avrupa ülkeleri. Hindistan ne yapmaya çalışıyor? Azaltmaya. Japonya ne yapmaya çalışıyor? Artırmaya. Almanya artırmaya. Endonezya ne yapmaya çalışıyordu? Azaltmaya çalışıyordu. Artırma dediği için üç alıyorum ve iki alıyorum. iki ve üç Ceyhan.
Bir sorumuz daha var. Etkili bir nüfus politikası oluşturabilmek için diyor bu politikaların uygulanacağı ülkenin temel özellikleri dikkat ediyor alınmalıdır. Buna göre bir ülkede nüfus politikası belirlenirken en az, bakın önemli, dikkate alınması gereken husus hangisidir diyor. Ekonomik faktörler önemli mi? Evet. Toplumun ne, hangi değerlerle bunu karşılayacağı önemli mi? Evet. Kadının eğitim düzeyi çok önemli. Özellikle Avrupa'da doğumları en çok e, engelleyen olaylardan bir tanesi kadının iş hayatındaki yeri. Çünkü kadın diyor ki yani tamam çalışıyorum çocuk yapmam değil, çocuk yaptıktan sonra kim bakacak? Bu yüzden de bir türlü bu politikalar ne yapmıyor? Tutmuyor. Geçmiş dönemlerde uygulanan politikalardan olumlu mu olumsuz mu bunlara bakıyorlar ve otomatikman politikalar, yeni politikalar belirleyebiliyoruz. Ama komşu ülkenin nüfus politikası, Irak bunu uyguluyormuş, hadi ben de uygulayayım. Yunanistan buna geçmiş, bakalım ben de bunu deneyeyim. Var mı böyle bir şey? Hayır. Her ülkenin kendi ekonomik yapısı, politika yapısı birbirinden nasıl gençler? Farklı. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.